İnternette çok fazla sahte zengin olduğu aşikar bir gerçek. Havalı ama gerçek olamayan yaşantıları insanların gözlerine sokup bunu çıkarları için kullanılabilir. Bu bazen sözde sahibi olduğu malikanesinden veya özel jetinden çektiği videolar olabilir. Ya da kiralık arabaların önünde ne kadar başarılı olduğunu ve takipçilerine aynı başarıyı elde etmeleri için almaları gereken kursun reklamını yapıyor olabilir. Her ne kadar çoğunluk böyle olsa da bazen gerçekten bir çıkar gözetmeden çok zengin insanlara şahit olabiliyorsunuz. 20'li yaşlarında bir gencin çok pahalı takım elbiseler giymesini, on binler hatta yüzbinlerce dolar değerindeki saatleri takması ve dünyayı gezmesini, çok ünlü sosyete isimlerle arkadaş olması ve en önemli özelliği olan değerli sosyal medya isimlerine sahip olması. Bu hesapları çaldığı sosyal medyada her hesaba erişim sağlayabilecek, Barack Obama, Bill Gates ve Elon Musk gibi ünlü isimleri hackleyen, kripto para borsalarından milyonlarca dolar çalan 24 yaşındaki genç Joseph James O'Connor nasıl böyle bir yaşantıya sahip oldu? Uluslararası derecede aranan ve 77 yıllık hapis cezasıyla yargılanmasına neden olan ne yaptı? Selam, videoya geçmeden önce videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Ayrıca yeni bir video yapmakta da fazlasıyla motive ediyor. Açıklamadaki bağlantıdan Discord sunucuma ulaşabilir. Video hakkındaki düşüncelerinizi de yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Birleşik Krallık'ta dünyaya gelen ve sade bir çocukluk geçiren James, zamanının çoğunu dışarıda geçirmek yerine bilgisayar oyunlarıyla harcıyordu. Çocukluğu hakkında pek bilgi yok ancak ergenlik döneminde hack ve özellikle sim kart takası adı verilen bir dolandırıcılık yöntemiyle ilgilenmeye başladı. 2018'de ise ilk girişimini yaptı. Bu onun ismini duyuracak ve ilk kayda geçen başarısı olacaktı. Logan Paul'un YouTube hesabını hackledi ve çekiliş yaptığını duyurduğu bir video paylaştı. Videoda binlerce iPhone X çekilişi yaptığı yazıyor. Çekilişe katılmak içinse yorumlarda sabitlenmiş, şüpheli görünen bir bağlantıya tıklamalarını istiyordu. Bu hemen fark edildi ve hesaptan çıkışının yapılması ve Logan Paul'un hesabını geri devralması çok kısa sürmüştü. Ancak James artık kendini kanıtlamıştı. Bu olay bir sürü hacker gruplarının onunla iletişime geçmesine ve bu sektörde ağırlık taşıyan bir isme sahip olmasına neden olmuştu. Bu gruplardan biri o dönem sosyal medyada ve hacking piyasasında çokça ses getiren Chuckling Squad'dı. Yaptıkları bazı akılda kalıcı işler arasında PewDiePie'ın, Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey'in ve Mariah Carey gibi her sektörden çok ünlü insanların Twitter hesaplarını hacklemek vardı. Kendileri bu hesaplara erişim sağlıyor, ırkçı tweetler paylaşıyor, kendilerini reklamlıyor veya para kazanmak için virüs içeren bağlantılar paylaşıyorlardı. Sadece Twitter değil, Instagram ve hatta Minecraft üzerinde bile çok nadir kullanıcı isimlerine sahip hesapları hackliyorlar ve bunları sim takası metoduyla yapıyorlardı. 2021'de grubun beyin takımından birinin tutuklanmasıyla Chuckling Squad sessizliğe gömüldü ve o dönemden beridir yeni bir şey yapmadılar. Onlarla zaman geçirse de tam olarak katılmayan James ise 2019'da yeni bir iş yapmıştı. New York bazlı bir kripto para borsasını sadece yatak odasından soymuş, 790 bin dolar kadar bir para çalmıştı. Bunu 30 Nisan tarihinde Gemini borsasının yetkili müdürlerinden birinin telefonuna sim takası metoduyla erişerek yapabilmişlerdi. James'in bu işi yaparken yalnız olmadığı bilinse de yanındaki kişilerin kim oldukları halen bilinmiyor. Söylentiler Chuckling Squad'dan insanlar olduğunu söylese de doğrulamak mümkün değil.
James çaldıkları telefon numarasıyla borsadaki hesaplara ve cüzdanlara erişim sağlayabilmiş, Litecoin ve Ethereum olmak üzere 790 bin dolara erişim sağlamıştı. Parayı ilk etapta sorunsuz aklasa da çok büyük bir hata yapmıştı. Bunun bedelini ileride ödeyecekti. Blockchain'de adım adım takip edilen her işlem, James'in bu parayı gelecekte kendi adına olan başka bir borsaya yatırması onun için çok kötü bir karardı ancak bedelini henüz ödemeyecekti. 2020'de Addison Rae ve Dixie D'amelio gibi ünlü TikTok yıldızlarının hesabına erişim sağladı. Bella Thorne adındaki bir başka ünlünün de telefonuna sızdı ve sakıncalı fotoğraflarını paylaşmakla tehdit etti. Lakin Bella bu tehditle rest çekerek korkmadığını söyledi ve tehdit edildiği fotoğrafları kendi Twitter üzerinde paylaştı. James bu restten yaralanmıştı. İsmi olmasa da özgüveni etkilenmiş olacak ki kendi ismini karalayan ya da onunla dalga geçen insanlar üzerine sahte ihbarlar yağdırmaya başladı. Kendisi FBI veya ihbar edeceği kişinin yerel polisini arayıp bir baba olduğunu ve karısıyla kavga ettiğini, bu yüzden evindeki çocukları öldüreceğini söylemişti. Polis nerede olduğunu sorduğunda ise mağdur seçtiği kişinin adresini vermişti. Aynı gün başka bir mağdur seçmiş ve sadece birkaç saat sonra polisi arayıp okulundaki ırk olarak azınlık insanları öldüreceğini söylemiş ve polise de mağdurun ismini vermişti. Para, özgüvensizlik ve diğer her şey onu çok etkilemişti. 2020 James için büyük bir yıldı. Tehlikenin baş göstereceği bir yıl. Graham Ivan Clark adındaki bir bilgisayar uzmanı ve onun yanındaki birkaç kişi Twitter'da çalışan bir personeli sahte mail yollayarak kandırmış, Twitter'ın arka paneli diyebileceğimiz yetkili araçlarına erişim sağlamıştı. Bu araçlara erişimi olan biri Twitter'ın sunucularını kapatabilir, diledikleri hesabın şifresini değiştirebilir veya kapatabilirdi. Twitter parmağının ucundaydı adeta. Bu saldırıda çok nadir kullanıcı isimlerine sahip hesaplardan Elon Musk, Barack Obama, Bill Gates gibi bir sürü hesaba daha sahip oldular. Bu hesaplardan özellikle ünlü olanlarıyla bir Bitcoin adresi paylaşıyorlar. Para gönderen insanların parasını ikiye katlayıp geri göndereceklerini söyledikleri bir dolandırıcılık yürütüyorlardı. Bu yolda sadece 118 bin dolar çalabildiler. Az gibi görünmese de işin potansiyelini göz önünde bulundurursanız korkunç kötü bir miktar. Buna şahit olan James ise nadir kullanıcı isimlerine sahip hesaplara bir ilgi duymuştu. Kendisi 6 isimli hesaba 10 bin dolar ödemiş ve daha bir sürü bunun gibi hesabı satın almakla ilgilenmişti. Ancak kendisi hesapların çalıntı olduğundan haberdardı. Bu hack olayları gerçekleştikten kısa bir süre sonra bir röportajda hesapların çalıntı olduğunu bildiği ama bunun onun ilgisini azaltmadığını söylemişti. Her ne kadar bu hacking'e dahil olmasa da direkt bağlantılarından satın alımlar gerçekleştirdiği için artık dosyada onun da adı vardı. Kendisi bu olaylardan yaklaşık bir yıl sonra 2021'in Temmuz ayında İspanya'nın güneyindeki Estepona adındaki bir şehirde özel bir tim tarafından tutuklandı. Kendisi o an şaşkındı, bir şey yapmadığını düşünüyor. Tutuklanacak olsa da neden özel bir timin kapısını kırdığını anlamıyordu. James kısa sürede İspanya'dan davası görülmesi için Amerika'ya iade edildi. Amerika'da fark etti ki zamanında yaptığı her şey FBI'nin adeta bir süper dosyasında biriktiriliyordu. SIM takas Metoduyla girdiği Gemini borsasının yetkilisi Addison Rae ve Bella Thorne, satın aldığı çalıntı hesaplar ve hacker gruplarına olan bağlantıları ve belki aralarında en önemlisi olan sahte ihbarlar. James 77 yılda yargılansa da sadece 5 yıllık bir ceza ve çaldığı parayı geri iade etmesi cezası aldı. Videonun başında size James'in ne kadar lüks bir yaşantısı olduğunu, yüz binlerce dolar değerinde saatleri olduğunu ve çok parası olduğunu söylemiştim ancak bu videoda sadece tek bir hırsızlık dosyasını anlattım. Kendisinin toplam değeri 10 milyon dolara aşkın olsa da bu paranın nerede olduğu halen daha bilinmiyor. Kendisinin kripto cüzdanına erişim sağlanamadı. Kuvvetli ihtimal olarak da parasının çoğunluğunu güvenli bir yerde saklıyor. Kendisinin yakalanmasının asıl sebeplerinden biri de teknolojik olarak ne kadar kabiliyetli ve yetenekli olsa da kendini korumakta önlem almamasıydı. James standart bir VPN kullanıyor ve sunucularını asla değiştirmiyordu. Kişisel veya ünlü hesaplara aynı IP üzerinden giriş yaptığında kim olduğu veya tam konumunu bulmak yetkililer için hiç de zor olmamıştı. Ne kadar hata yapsa da James büyük ihtimalle hapisten çıktığında lüks yaşantısına dönecek. Her suçlu onun kadar şansı olmuyor.